Şimdi bin dokuz yüz seksen dört yılından bu yana Mengen Belediyesi'ne bina emlak vergisi veriyoruz. Suyumuz belediye suyu, kanalizasyonumuz şehir şebekesine bağlı. Tüm sosyal hizmetlerimiz ilgili belediye tarafından karşılanmaktadır. Doğalgaz hattı mahallemize kadar geldiği halde doğalgaz vermiyorlar. İlgililere bu mesajın iletilip bizlere doğalgaz verilmesini istiyoruz mahalle sakinleri olaraktan.
Mücavir alanı. Köy. Mücavir alanındaydı.
Mücavir alan sınırları içindeyiz. Burada herhangi bir e, inşaat yapılacak da olsa ilgili belediyeden ruhsat alınmadan yapılmıyor, malum biliyorsunuz. Onun için biz mahalle olaraktan da Türkbeyli Mahallesi'ne bağlanmak istiyoruz. Bize gelen resmi yazıya göre Bolu ili Mengen ilçesi Konakköyü Karaçam mevkiinin İçişleri Bakanlığı'nın on iki sıfır sekiz iki bin dört tarih ve iki bin dörde yüz yirmi altı sayılı genelgesi gereğince Konakköy'ü bağlı olarak tescili olmadığı tespit edilmesi nedeniyle beş bin üç yüz doksan üç sayılı Belediye Kanunu'nun sekizinci maddesi uyarınca Mengen Belediye sınırları içinde kalıyoruz. Burada da bizim mahalle olaraktan Konakköy'üne de bağlı değiliz, Türkbeyli Mahallesi'ne de bağlı değiliz. Şu anda muallakta boşta kalmış oluyoruz.
Nereden geliyor bu yazı?
Bu İl Çevre Şehircilik Müdürlüğü'nden geliyor.
Ee, bu nasıl bir mağduriyet oluşturuyor?
Ya normalde biz zaten Türkbeyli'de göründük bir ara. Türkbeyli'den tekrar konağa geçmiş bulunuyoruz yani. Burada bir mağduriyet yaşadık yani. Şu anda bağlanmıyor yani.
Aynı. Bunu da buradan alabilirsiniz.
bin dokuz yüz seksen dörtten beri mücavir alanını aldılar burayı. Mücavir alanındayız bin dokuz yüz seksen dörtten beri ev vergisini veriyoruz. E, su parasını veriyoruz. Çöp parasını veriyoruz. E, seksen dörtten beri mücavir alanındaydık. Yarımız Mengen'deydi buranın. Yarısı köydeydi. Muhtar bu seçime yakın şey köye bizim haberimiz yok ana köye alakoymuş muhtar. Bizim haberimiz bir de seçim oldu. Oy kağıtları geldi. Ee, bir de baktık şeylere Konak köyünün yazılı.
Konakköy'üne geç.
Ondan öğrendik biz köye geçtiğimizi. Bizim haberimiz yok, geç nasıl götürüyorlarsa bilmiyoruz işte.
Konakköy'üne geçmeseydik doğalgaz hat veriliyordu bize.
Evet, doğalgaz.
Geçiyor. Bunları belirtiyoruz. Nüfus çoğalsın, hizmet çoğalsın Mengen'e.
Kendi şeyini, senin kapıdaki numara
Şimdi buraya kadar gelen doğalgaz hattının evlere uzaklığı ne kadar?
İlk abonemize iki üç metre. Ölçüsüne üç metre.
İlk aboneye üç metre.
İlk aboneye üç metre.
Hı hı. Yani diyelim ki iki...
üç metreden seksen metre, doksan metre, yüz metre kadar. O kadar yani. Hep
Yok
Çok yakın, bayağı yakın.
yakın, yakın, yakın.
yok hayır, şimdi şu, öyle öyle değil. Buraya seksen metre ana hat çekilecek. Sağlı sollu birer metre, ikişer metre abonelikler verilecek.
seksen.
Eskene aboneliğe üç metre doğalgaz hattının uzaklığı. Ana hattan me- mevcut sokağa seksen metre hat çekildiği zaman sağlı sollu kırk tane, aşağı yukarı kırk tane bu mahalle, bu sokakta var, abonelik var. Sağlı sollu ikişer metre arayla abonelik alınacak.
La yasak ormana o artık.
Sen her gün yani ya, yazın değil ama yazın akşamları, kışın kendin uğraşıyorsun.
Şimdi yine hala soba yakıyorum ben şimdi. seksen beş yaşındayım. Yakmak zorundayım. Üşüyorum. Yalnızım zaten. Çoğu çocuk gurbetteler. Yakıyorum sobamı. Diyecek bir şey yani istiyoruz.
Doğalgaz hattı da iki metre, üç metrede.
Doğalgaz Allah'ın izniyle verirseler doğalgaza talibiz. Odunu odun yakıyorum böyle işte. Bu da odun elimdeki. Babamın ismi Ahmet. bin dokuz yüz otuz dokuz doğumluyum. İsmim Şahin Aydemir. Aslen Orduluyum. Buraya geldim, burada yerleştim. altmış dokuzdan beri Mengen'deyim burada. Burayı aldım, kendim para, parasını aldım, ev yaptım buraya. Doğalgaza talibiz, istiyoruz.
Sen kendi...
Yalnız olduğum zaman sobayı yakmak zorundayım. Üşüyorum soğukta. Ekim'den sonra devamlı yakıyoruz sonra. Ekim ayından Mayıs ayına kadar soba yakıyoruz devamlı, bu yanıyor. Odunu da kendim taşıyorum.
Buranın ilçe merkezine takribi mesafesi ne kadar?
İlçe Jandarma Bölük Komutanlığı'ndan tam burası sekiz yüz metre.
O kadar yakın değil mi?
O kadar yakın. İlk aboneye ev üç metre. Doğalgaz hattı mevcut şu anda. Hattın içinde doğalgaz mevcut.
Buraya en yakın son abone ne kadar mesafede?
Son abonede yok yok iki yüz metre olur mu? Raşit'in evi var. yüz metre, yüz metre civarında ilk hat buraya kadar hat buraya kadar var.
yüz metre. yüz metre. Buraya kadar da geldi hat. Hat burada, evler de burada.
Şu anda doğalgaz var burada.
Evet.